Chopin'in kalbini bıraktığı şehir Varşova. Önce İkinci Dünya Savaşı'nın yarattığı yıkım, ardından yıllarca komünizm baskısıyla yaşayan Polonya'nın başkenti. Küllerinden yeniden doğan şehir. Birçok kişi böyle tanımlıyor Varşova'yı. İkinci Dünya Savaşı'nda tarihin belki de en büyük bombardımanlarından birine uğramış, neredeyse taş taş üstünde kalmamış. Şu anda bulunduğumuz meydanda da bütün binalar yıkılmış. Onların böyle eski göründüklerine bakmayın. Çoğu 50-60 yıllık. Çünkü Varşovalılar ellerindeki fotoğraflarla onları geçmişteki hallerine uygun şekilde yeniden yapmışlar. Ve Eskişehir diye tabir edilen bu alanda şehrin en işlek, en nostaljik, en güzel yerlerinden bir tanesi. Stare Miasto yani eski şehrin meydanı Rönesans, Barok ve Gotik unsurların yer aldığı kiliseler ve binalarla çevrili. Meydanın tam ortasındaysa Varşova'nın sembollerinden Deniz Kızı heykeli var. İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman askerleri birçok anıtı ve tarihi eseri yıksa da bu anıta dokunmamışlar. Elindeki kılıcı ve kalkanıyla duran bu deniz kızının Varşova topraklarını koruduğuna inanılıyor. Ünlü yönetmen Roman Polanski'nin Piyanist filmini izleyenler Varşova'yı az çok bilir. Polanski Piyanist'te İkinci Dünya Savaşı sırasında Polonya'da yaşananlara ayna tutmuş, Yahudi soykırımını çok çarpıcı bir biçimde anlatmıştı. En iyi yönetmen dahil 3 dalda Oscar'ı kucaklayan filmin büyük bir bölümü Varşova'da çekilmişti. Neredeyse tamamı yenilenmek zorunda kalsa da hala tarih kokan Varşova'nın Eskişehir Meydanı günümüzde UNESCO tarafından koruma altında. Eskişehir'in hemen yanı başında dünyanın en önemli bilim kadınlarından Marie Curie'nin doğup büyüdüğü ev var.
Radyumu ve ülkesinin ismini verdiği polonyumu bulan Curie'nin evi müzeye dönüştürülmüş. Fizik ve kimya dallarında iki kez Nobel kazanan Curie, Polonya'nın en büyük gurur kaynaklarından. Varşovalılar çok şanslılar çünkü şehrin %27'si yani dörtte birinden fazlası yeşil alan. Biz de şu anda hem bu kentin hem de Avrupa'nın en büyük parklarından bir tanesinin Łazienki Parkı'nın yanı başındayız. Łazienki Parkı şehrin orta yerinde, tam kalbinde. Łazienki Parkı'nın kalbinde de Chopin'in bir heykeli var. Biz de şimdi parka doğru, piyano seslerine doğru ilerliyoruz. Varşovalıların en keyifli pazar rutiniymiş Łazienki Parkı'ndaki Chopin konserleri. Her hafta birbirinden yetenekli sanatçılar Chopin'in kanatları altında geçiyorlar piyanonun başına, başlıyorlar müzik ziyafeti sunmaya. Genci yaşlısı hemen herkes orada. Aslında biraz da Varşovalılar anlatsın istiyoruz parktaki bu keyfi ama müziğe öyle kaptırmışlar ki kendilerini, huzurlarını bozmaya cesaret edemiyoruz. Melodilerini dinletip de kendisini anmadan olmaz elbet. Gelmiş geçmiş en büyük piyano bestecisi kabul edilen Frédéric Chopin. Annesi Polonyalı, babası Fransız olan dahi sanatçı hayatının büyük kısmını Paris'te geçirse de gönlü her zaman o dönem Rus işgali altındaki vatanı Polonya'daymış. Paris'te ölen Chopin'in mezarı da Fransa'nın başkentinde ama kalbi sanatçının isteği üzerine Varşova'da bir kilisede korunuyor. Varşova Havaalanı'nın isminin de Frédéric Chopin olduğunu dipnot olarak belirtelim. Yıllar boyunca büyük mücadelelere göğüs germek zorunda kalan Varşova'da şehrin çehresi gibi ekonomisinde de yaraları sarmak pek kolay olmamış. Ama özellikle komünizm sonrası büyük bir dönüşüm başlamış, Avrupa Birliği'ne katılım da süreci hızlandırmış.
Avrupa Birliği yasaları ve kurallarına uymamız gerektiği için ekonomide en önemli faktörü istikrarı yakaladık. Daha önce Polonya pazarı daha kırılgan görünüyordu ama artık Avrupa krizine rağmen büyümeye devam eden bir ekonomimiz var.
Ancak Polonya'nın hala kırılgan olduğu bir alan var: İşsizlik. 38 milyon nüfuslu ülkede 2 milyondan fazla işsiz var.
Ekonomideki değişimle birlikte istihdam alanında da değişim zorunlu oldu. İnsanları farklı alanlara yönlendirmemiz gerekti. Amacımız işsizliği %10'un altında tutmak. Bunu yapmanın yollarından bir tanesi Polonya'ya yatırım çekerek yeni iş alanları yaratmak. Yabancı yatırımcılar bu noktada kritik önemde.
Ancak başkent Varşova'daki gençler bakan yardımcısına pek katılmıyor, iş imkanları konusunda şanslı olduklarını söylüyor.
Jednego z najmodniejszych miejsc w Warszawie.
Gençlerin Varşova'da iş bulmakta zorlandığını zannetmiyorum. Burada piyasa gayet iyi ve açık. Avrupa Birliği'ne girmemiz de çok faydalı oldu. Ekonomi eskiye göre çok daha iyi durumda.
Sądzę, że nie mają problemu ze znalezieniem pracy, przynajmniej.
If you want to work, you can find the work like all the time.
Eğer çalışmak istiyorsan kesinlikle burada iş bulmada sorun yaşamazsınız.
Yeah. Like, other question?
Peki ekonomi cephesinde çok da endişeli görünmeyen gençler sosyal hayattan memnunlar mı?
It's a new city. It's like it's huge.
Bundan 10 sene öncesine kadar sosyal hayat pek hareketli değildi burada.
It's like it's really big. Like for Polish standards, like over 2 million people lives here.
Ama artık çok şey değişti. İnsanlar gelip görmeli.
But like the center is like pretty much not that big, and like most of the people live like outside of the center.
Hem ekonomi hem sokaklar artık bambaşka Polonya'da. Bundan 10 yıl öncesine kadar gece kulüpleri çok yaygın değildi. Daha çok underground kulüpler vardı. Artık her zevke uygun mekanlar var.
It's like big blocks.
Nightlife?
Pretty well, I guess.
Seçenekler çok fazla.
There are a lot of spots.
Birçok gece kulübü ve bar var ama burası gençlerin en sık geldiği yerlerden biri.
For example, if you don't have if your cell phone is dead and you want to meet your friend, it's right here.
Mesela cep telefonunuzun şarjı bitti ve arkadaşınızla buluşacaktınız.
You're gonna walk here and you'll meet him.
Buraya gelip bakar ve %90 onu burada bulursunuz.
No doubt about it. It's just centers.
Jest warta odwiedzenia, bo można poczuć
Tarihi ve bugünüyle çok özel bir şehrimiz var. Buraya gelenler eski şehrin sokaklarında gezebilir, nehir kıyısında yürüyüş yapabilir, akşamları yemeğe ya da dansa gidebilir.
sens po prostu naszej kultury i wszystko to jest ważne, żebyśmy nawzajem się poznawali wszyscy razem, żebyśmy tworzyli jedną wielką rodzinę na całym świecie.
Varşova'da hemen herkes değişimden, dönüşümden bahsediyor. Özellikle komünizm yıllarını kimse hatırlamak istemiyor. Burası Varşova'nın simgelerinden bir tanesi Bilim ve Kültür Sarayı. Bina tam 230 metre yüksekliğinde. Buraya gelen turistler de binanın tepesine çıkıp şehir manzarasına bakmaktan pek hoşlanıyorlar ama Polonyalılar bu binayı neredeyse hiç sevmiyor. Çünkü 1955 yılında Stalin tarafından yaptırılan bu bina onlara komünizmi hatırlatıyor. Polonyalılar Sovyetler Birliği döneminin simgesi olarak gördükleri bu binayı o kadar sevmiyorlar ki onlara göre Varşova'nın en güzel yeri Kültür Sarayı'nın tepesi. Çünkü o tepe noktası şehirde Kültür Sarayı'nın görünmediği tek yer.
Biz de tavsiyelerine uyup soluğu 30. katta alıyor, şehre kuş bakışı bakıyoruz. Polonya'da kapitalizme geçiş, Çek Cumhuriyeti, Doğu Almanya ve Romanya'dan farklı olarak daha barışçıl bir ortamda adım adım ve geniş bir zamana yayılarak gerçekleşmiş. Bunda Lech Walesa'nın liderliğini yaptığı Sendikacıların Partisi Solidarność Hareketi'nin katkısı büyük. 4 Haziran 1989'da yapılan ilk serbest seçimde çoğulculuğa ve pazar ekonomisine geçişin dönüm noktası olmuş. Seçmenlerin yaklaşık %90'ı sandık başına gidip komünizme karşı oy kullanmış. Ve Ocak 1990'da Polonya'da komünist rejim yıkılarak demokratik sisteme geçilmiş. Polonya 1999 yılında NATO üyesi oldu. 1 Mayıs 2004'te ise Avrupa Birliği kapısını araladı. Avrupa Birliği üyeliği ülke için adeta doping oldu.
But we used to have common borders as well. And
Tam üyelik çok zorlu ve uzun bir süreçti ama sonu mutlu oldu.
in the 18th century, and from that time.
Nie wpływa tak bardzo
Avrupa Birliği fonlarından en çok yararlanan ülkelerden biriyiz. Regülasyonlar da ekonomi açısından çok faydalı oldu.
naprawcze na
Polonya'dan Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyeliğine de tam destek var.
And 1,500 Polish
Bizim için AB güvenli, stabil ve işbirliği boyutlu bir yer.
developing all the software.
Türkiye'siz bir AB düşünemiyoruz.
Türkiye'yi her yıl yarım milyon Polonyalı'nın ziyaret ettiğini anlatıyor yetkililer. Yani siyasette ve tatil beldelerinde ilişkiler epey sıcak ama konu birlikte iş yapmak olunca tablonun pek de parlak olmadığı ortaya çıkıyor. Türkiye ve Polonya arasındaki ekonomik ilişkiler biraz tıkanmış görünüyor.
Polonya'daki toplam yabancı yatırımlar içinde Türk yatırımlarının payı sadece %0,1. Polonya'da faaliyet gösteren 200'e yakın Türk firması var. Ama onlardan da sadece 9'unun 1 milyon doların üzerinde yatırımı var. Türkiye'deki Polonya yatırımları ise sadece 200 milyon dolar.
Önümüzdeki yıl Türkiye ile Polonya arasındaki diplomatik ilişkilerin 600. yıl dönümü kutlanacak.
600 yıllık dostluk müthiş bir şey. Avrupa'da bunun benzerine rastlayamazsınız.
İşte biraz da bu vesileyle tanıtım atağına kalktı Polonya. 1 milyon euroluk bir tanıtım kampanyası başlattı. Türk iş adamlarına yatırım çağrısı yapıyor.
Yabancı yatırımcılara ekonomimizi tanıtmak, yatırım fırsatlarını anlatmak istiyoruz. Bu konuda öncelik verdiğimiz 5 ülke var. Cezayir, Brezilya, Kanada, Kazakistan ve Türkiye. Özellikle Türkiye ile ekonomik ilişkilerimiz potansiyelin çok altında.
Zbudowaliśmy system gospodarczy.
Türkiye ile aramızdaki en büyük problem enformasyon eksikliği. Bu konuda biz suçluyuz. 20 sene boyunca çok meşguldük. AB'de kalkınmak, konumumuzu güçlendirmek için çok zaman harcadık. Bunu telafi etmenin zamanı geldi de geçiyor bile. Türk yatırımlarının altyapıyla sınırlı kalmasını istemiyoruz. İnşaat, elektronik, plastik işleme ve madencilik gibi sektörler için nakit para yardımı da sağlayacağız.
Polonya, sermaye ve tahvil piyasası açısından cazip, güvenilir ve öngörülebilir bir pazar sunuyor. Uzun vadeli yatırım yapmak isteyen Türk iş adamlarını Polonya'ya bekliyoruz.
Türkler Polonya'da daha çok inşaat ve tekstil sektörleriyle ilgileniyor. Ancak Polonya ekonomi yönetimi daha pek çok sektörde işbirliği yapılabileceği görüşünde. İki ülke arasındaki ticaret hacmi de hayli düşük. 5 milyar doların biraz üzerinde. 2012 yılında Türkiye Polonya'ya 2,1 milyar dolarlık mal satarken Polonya'dan yapılan ithalat 3 milyar dolar seviyesinde. Avrupa'nın yükselen yıldızlarından Polonya'nın 2012'deki toplam ihracatı ise 184 milyar dolar oldu. Yani Polonya geçtiğimiz yıl Avrupa'daki borç krizine rağmen ihracatını %7,7 arttırdı. Büyüme cephesinde de Polonya'nın performansı dikkat çekici. 2011'de %4,5 büyüyen Polonya ekonomisi 2012'de Avrupa'yı sarsan krize rağmen %1,9 büyümeyi başardı. Bütçe açığında da düşüş var. Polonya'da en güçlü sektörlerden bir tanesi inşaat. Şehir merkezinde ardı ardına yükselen gökdelenler de bunun en büyük göstergesi. Şehirde biraz da tatil sezonunun etkisi olsa gerek sakin bir hava hakim ve Varşovalılar bu durumdan çok memnun.
We do have traffic, but.
Bizde de zaman zaman yoğun trafik olabiliyor.
Trafikten şikayet ettiklerini duyunca şok oluyoruz. Zira toplu taşıma sisteminin hayli işlediğini gördüğümüz Varşova'da bisiklet kullanımı da epey yaygın.
Avrupa'nın birçok kentinde bisiklet kullanımının yaygın olduğunu biliyoruz ama Varşova'nın belki de en güzel taraflarından bir tanesi şehrin ova gibi dümdüz olması. Varşova'yı baştan başa bisikletle gezmek mümkün ve Varşovalılar da bisiklet kullanımını çok seviyorlar. Hatta hava yağmurlu olduğunda, koşullar çok elverişli olmadığında bile bisikletlerinden vazgeçmiyorlarmış. Biz de şu anda bir bisiklet durağındayız. Görüyorsunuz yalnızca iki tane bisiklet kalmış.
I podajemy PIN i wypożyczamy rower za pomocą właśnie, każdy rower ma swój kod, który jest wypożyczany właśnie i rejestrowany
Devlet yeni bir sistem geliştirdi. Şehrin birçok noktasına bisiklet durakları kurdular. Buralardan ücretsiz bisiklet kiralayabiliyorsunuz. Birazdan telefonuma bisiklet için bir kod gelecek.
w tym systemie Veturilo.
Bu kodu girip bisikletin kilidini açacağım.
I proces polega na tym, że wypożyczymy.
Yeah, I ride bicycle to work, and 2 years ago they opened the own bike city stations where you can rent a bike.
İşe bisikletle gidip geliyorum. Müthiş bir rahatlık. Trafikte kalma sıkıntısı yok. Hava nasıl olursa olsun bisikleti tercih ediyorum.
Varşova'da 21 istasyondan oluşan 23 kilometrelik bir de metro hattı var. Her gün 430 bin kişi metro ile seyahat ediyor. Önümüzdeki yılsa bu hatta bir yenisi eklenecek.
Bir metro hattı zaten var şu anda. Biz ona dik olarak ikinci bir metro hattını yapıyoruz. 7 kilometre, 7 istasyon. Toplam 10 kilometre tünelimiz var.
Varşova'nın ikinci metro hattı Türk imzası taşıyacak. Türkiye'de Anadolu Otoyolu'nu ve Bolu Tüneli'ni yapan İtalyan Astaldi ile çalışan Gülermak çalışmalarına son sürat devam ediyor. Projenin 2014'te tamamlanması bekleniyor.
Bedeli 1 milyar euro civarında. 50 kadar Türk personelimiz var. Onun dışında personel sayımız, kendi personel sayımız şu anda 400 civarında. Taşeronlarımızla beraber 1000'in üzerinde personelimiz var.
Varşova'da otobüs, tramvay ve metrolar sarı kırmızı. Çünkü komünizm sonrası şehrin renkleri sarı kırmızı olmuş. Sarı kırmızının yaptığı çağrışımdan olsa gerek gözümüze bu kez dev bir stadyum takılıyor. Polonya geçtiğimiz yıl Ukrayna ile birlikte Avrupa Futbol Şampiyonası'na ev sahipliği yaptı. 58 bin seyirci kapasiteli Varşova Ulusal Stadyumu da bu şampiyona için inşa edildi. Yapımı 3 sene süren ve açılıp kapanabilen çatısıyla büyük ilgi çeken stadyum 500 milyon euroluk maliyetiyle de çok konuşulmuştu. Polonya'nın en büyük kenti olan Varşova'nın nüfusu yalnızca 2 milyon. Savaş sonrası dönemde göç öylesine yoğun yaşanmış ki şu anda Amerika'nın Chicago eyaletinde Varşova'dan daha fazla Polonyalı yaşıyor. Hatta Polonyalılar kendi aralarında başkentimiz Chicago olmalı esprileri bile yapıyor.
Varşova'da yaz çok uzun sürmüyor, sıcaklara erken veda ediyorlar ama yine de bu durum turistlerin plaj keyfi yapmasına engel değil. Özetle Varşova'da sokakta hayat hızlı akıyor. O hız sadece sosyal hayatta değil, ekonomide de kendini hissettiriyor. Biz yaralarımızı sarmaya daldık, etrafımızı unuttuk ama artık dünyaya yeni yüzümüzü göstermek istiyoruz diyor Polonyalılar. Toplu taşımada, restoranlarda birçok yerde karşımıza çıkan Varşova'ya aşık ol logosu da bu yeni dönemi anlatıyor. 600 yıllık dost Türkiye'ye de yıl dönümümüz yaklaşırken aşk tazelemenin zamanı mesajı gönderiyorlar.